This package here gives you unlimited data for 30 days.
What?
Bildiğiniz üzere Amerika'ya geldiğinizde telefona ve internete erişmek için bir SIM kart almanız gerekiyor.
And can I use this in Canada as well?
Doğru SIM kartı alarak hem internete erişebilir hem de Amerika içi görüşmelerinizi uygun fiyata yapabilirsiniz. Amerika'da kısa süreli kalacak turistler ve iş ziyaretçileri için en uygun seçenek prepaid, yani ön ödemeli SIM kartlar. Bunlar pasaportla hemen alınabilir, kredi skoru ya da sosyal güvenlik numarası istenmez. Bu hatlar genellikle aylık paketler halinde sınırsız konuşma, mesajlaşma ve belli miktarda internet içerir. Verizon, AT&T ve T-Mobile ülke çapında en geniş kapsama alanını sunan 3 büyük operatördür. Daha ekonomik alternatifler isterseniz Mint Mobile, Cricket, Metro gibi MVNO isimli sanal operatörler bu büyük şebekeleri kullanarak daha uygun fiyatlı tarifeler sunar. İhtiyacınıza göre plan seçerken seyahat sürenizi, gideceğiniz şehirleri, ne kadar internet kullanacağınızı ve yurt dışı görüşme ihtiyacınızı dikkate almanız önemlidir. Aktivasyon için pasaport ve Amerika'da kalacağınız otel veya adres bilgisi yeterlidir. Havalimanından alabileceğiniz turist SIM kartları pratik olsa da şehir merkezlerinde ya da online olarak çok daha uygun fiyatlı seçenekler bulunur. Amerika'ya gelmeden önce SIM kartınızı online sipariş edip kalacağınız adrese ulaştırmak ya da ülkeye giriş yaptıktan sonra ön ödemeli bir hatla hızlıca bağlantıya geçmek pahalı roaming ücretlerinden kaçınmanın en pratik yoludur. Amerika'ya adım attığınız ilk günden itibaren bağlantıda kalmak için SIM kartınızı önceden planlamayı unutmayın. İyi bir başlangıç tüm göçmenlik yolculuğunu kolaylaştırır.